Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Derimod'u inceleyeceğiz. Derimde son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğinizi açtığınızda da geçen senenin başlarında üç lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Buradan güzel bir yükseliş gerçekleştirmiş ve on bir altmış seviyesine kadar çıkmış. Ardından ikili tepeyi, artık bunu da biliyorsunuz, trendi sonlandırmasıyla ünlü bir formasyon, desteğin kırılmasıyla düşüş devam etmiş. iki yüz E M A'nın altına kalmış ancak toparlanmış ve ardından iki yüz E M A'nın kısa vadeli E M A'ları kesmesiyle birlikte güzel yukarı yönlü bir tepki hareketi oluşturmuş ki burada en son zirvesinin üstüne çıkması da olumlu. Çünkü daha önce de söylemiştim, birçok hisse bırakın zirvesine gitmesini, eski zirvesinin yüzde ellisine dahi yükselemedi ki Derimod burada sağlam kalmayı başarmış. Hatta şöyle biraz açalım arkadaşlar. Son fiyat hareketlerine bakalım. Endeks tarafında düşüşlerin olduğu son iki haftayı baz alırsak burada da Derimod yine sağlam kalmayı başarmış ve dokuz kırk üç seviyesinin altına sarkmamış. Tabii ki bunun nedeni de aslında bir nevi gelecek olan bilanço desek yanlış olmaz. Şöyle özet bilançoya bakılırsa gayet iyi bir bilanço açıkladı. Diğer şirketlerin kötü bilançolar açıkladığını düşünürsek arkadaşlar, Derim burada sağlam kalmayı başarmış ve iyi bir bilançoyla da ilk çeyreği arkasında bıraktı. Şimdi genel olarak bakıldığında da teknik olarak da uygun seviyelerde aslında Derim tarafını bir bebek hisse olarak da değerlendirebilirsiniz. Hem büyüme potansiyeli yüksek, hem düşük öz kaynaklı hem de düşük öz sermayeli bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Fiyat olarak bakıldığında da dokuz doksan seviyesindeki bu bilanço ile birlikte yarın bir tepki vermesi beklenebilir arkadaşlar. Bu tepki ilk etapta şöyle on otuz kırkın üstünde kalabilirse o zaman buradaki banttan çıkmasıyla birlikte yeniden on bir yetmiş yedi seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Ancak asıl önemli yükseliş buranın üzerinde gerçekleşecektir. Burada gördüğünüz gibi artık bir çanak formasyonu oluşmuş. Eğer on bir yetmiş yedinin üstünde kalırsa çanak formasyonun hedef fiyatı da on yedi on altı seviyeleri yapıyor arkadaşlar. Yani on bir yetmiş yedinin üstünde trend takibi de ta- yapacak olursak fiyatın buradan çıkış yapması ve günlük kapanışlarla birlikte buradan trendin üst noktası olan, trend çizgimizin tepe noktası olan on altı on yedi seviyeleri de takip edilebilir. Bir bebek hisse olarak da yorumlarsanız arkadaşlar uzun vadede yüzde ellinin üstünde bir getiri sunması mümkün. Derim hem temel olarak hem teknik olarak uygun seviyeler arkadaşlar.
İsteyen arkadaşlar kısa vadeli, isteyen arkadaşlar uzun vadeli de alabilir. Dediğim gibi Derimod tarafına bir bebek hisse olarak da bakabilirsiniz. E, potansiyeli yüksek arkadaşlar. Uzun vadede de daha üst seviyelerde mümkün. Şimdilik burada sadece kısa vadeli oluşan formasyonla birlikte gelen bilanço sonrası bir fiyatlama olabilir. Bu fiyatlamayla birlikte eğer on otuz dokuzun üstünde kalabilirsek o zaman on bir yetmiş yedi hedef olacak. İsteyenler kısa vadede burada satış geçebilir. Ancak uzun vadeli de burada alım yapacak arkadaşlar on bir yetmişin üstünü takip etmeli ve on altı on yedi seviyelerini hedef fiyat olarak burada izlemeli. Geri çekilme olabilir mi? Evet olabilir, ancak dediğim gibi endeksin son iki haftadan beri düştüğünü e, biliyoruz. Burada e, derim biraz daha sağlam kalmayı başarmış. Desteğin altına bile sarkmamış. Eğer ki olur da bu bilanço fiyatlandıysa, geri çekilme olursa arkadaşlar yine alım gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz iki yüz E M A'yı beklersiniz burada sekiz kırk beş seviyelerini. İsterseniz de burada dokuz yirmi iki seviyesinden kademeli alım gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bu bilanço fiyatlanmadıysa ki endeksin bu kötü durumu göz önünde bulundurduğunda dediğim gibi buralarda durması bile mucize aslında. Bilanço fiyatlanmadıysa yarın on otuz dokuzun üstünde kalmamızla birlikte on bir yetmiş yedi hedef olacaktır. Buranın üstünde de geçilmesiyle yeni bir zirve arayışı, o da bizi on altı on yedi seviyesine götürecek. Tekrardan söylüyorum, temel tarafı, teknik tarafı güzel. İsteyen arkadaşlar uzun vadeli de alabilir, isteyenler kısa vadeli yarınki endeksin bu negatif durumdan pozitif ayrışması beklenebilir. Derim tarafı bu şekilde, cümleten bol kazançlar.